Bak gördü. Allah! Aa! Kaç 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 kaç! Atla amına koyayım. Ah ah ah. Ah. Orospu çocuğu! Kaç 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 kaç. Ah. Var ya arkadaş. Aha adam! Ana avradını. Sıkayım. Oh, eğildik buradan. Buradan şöyle. Kaç kaç. Aa! Arkadaşlar bu oyunu bitiremeyebilir. Tamam tamam. Burada bir şey yapıyorduk. Kutuyu mu yapıyorduk? Orospu çocuğu seni! Amına kodum oğlu seni. Piç. Sikerler adam böyle ha. Amına kodum oğlu seni.
Kara geceler üzerime titreyen, birçok sözüm var beni bekleyen, ne çok hırsın.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Poppy Playtime oynuyoruz arkadaşlar. Poppy Playtime işte Huggy Wuggy miymiş neymiş ne kimse arkadaşlar. Onu oynuyoruz arkadaşlar. Bir korku oyunu arkadaşlar. Ve oyunumuza geçelim abi. Bu videoya like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi, bildirimleri de açmayı unutmazsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Yani oyunumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bir video kaset gösteriyorlar bize.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Bu ibine kim lan?
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
Poppy miymiş adı?
A little girl can talk to her.
Ne diyorsun oğlum sen?
Poppy
Ne anlatıyor oğlum bunlar?
Poppy Playtime! Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one too.
Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes?
Bu ne amına koyayım?
Why, of course.
Oğlum böyle şeylerle beni korkutmaya mı çalışıyorsunuz yani? Beni <laughs> anlam veremiyorum gerçekten. Ah. Skip at diyorum.
Ha, basılı tutmam lazımmış. Baba gelelim oyunumuza. Yani baba, bu serimizin adı Ben Oyuncaktan Korkmam Aga olsun. Yani şu ibineden korkan var mı gerçekten? Hı, sanmıyorum. Burada bir oyuncak var, ölü bir oyuncak. Arkadaşlar benim bildiğim, hatırladığım kadarıyla bu kapıyı açmaya çalışıyorduk. Evet. Şimdi bu kapının anahtarı nerede olabilir? Burada bir kaset var.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at
Neyse arkadaşlar, çok da önemli değil ya. Zaten hikaye biliyorsunuz diye umuyorum. Yani ben çok bilmiyorum ama ya bir Adal'dan falan izlemiştim. Hatırlamıyorum yani. Bir ilk ikisini izlemiştim. Gerisini hatırlamıyorum. Burada bir tren mi vardı? Ne vardı? Ha. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı arkadaşlar. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Bu arada like istedim bilmiyorum ama bu videoya like etmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi, bildirimleri de atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Eğer abone olup like atarsanız bu serinin devamını satın alıp oynayacağım arkadaşlar. Neydi? Yeşil. Lan unuttum lan. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Ha, gevezelik yapmama rağmen unutmadım. Vay be. Şimdi burada bir kaset var. Heh. Hoppala. Arkadaşlar bunun nasıl kullanıldığını gösteriyor bize. Biz biliyoruz zaten. Sol tık yaparak şey mi yapıyorduk? Ha, E ile alıyormuşuz. Sol tık yaparak alıyoruz. Bir de bunun ikinci eli vardı. İkinci eli nerede lan? Galiba onu sonra alıyoruz. Arkadaşlar bu el bize çok lazım olacak. Hadi bismillah. Hoş geldiniz diyor. Oğlum biz burada niye varız? Yani bunun hikayesini bilmiyorum, unuttum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Buradan şu kapıdan çık işte oğlum ya. Galiba biz birini aramaya geldik arkadaşlar. Neyse. Ha. Eğilmem gerekiyormuş dedim. Şimdi buraya elimize basılı tutacağız ha. Kapı açılıyor. Ha, burası kapıymış zaten. Ananı sikeyim. Bu arada bu oyuncak değil, bu gerçek arkadaşlar. Çak beşlik. Hop çak beşlik, çak beşlik. O o o o.
Anam. Yanlışlıkla bastım lan. Hiç görmemiştim. 1984 yapım bir şeymiş. Vay be. Tat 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 tat. Tat tat tat. Hı. Şimdi burayı mı açacağız? Abo. Bura bozuk herhalde. Şimdi jeneratör mü falan mı açacağız? Ben anlamadım abi ya. Uf. Heyecanlandık biraz. Şimdi buradan mı gideceğiz? Burası bizim geldiğimiz yer değil mi lan? Burası bizim geldiğimiz yer. Şimdi şuradan jeneratörü takip edeceğiz. Ha, burası. Açın. Açılmıyor arkadaşlar. Bu kapıyı açmamız lazım ama bizim. Ya biz buradan geldik. Şuraya bakalım. Burası da kilitli. Burası çıkma. Burası da kilitli. Biz ne yapacağız? Şurada bir şey var da onu şöyle tutsak kaldırsak. İlla YouTube'dan izleyeyim mi oğlum ya? Şuraya bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Aha, bunun elinde anahtar var. Tamamdır. Burayı açacak galiba burası. Ha, biz her tarafa bakıyoruz. Enayiyiz ya. Staff online. Arkadaşlar oyun çok mu karanlık? Yoksa bana mı öyle geliyor? Oo, böyle oynayan var mıdır acaba? Arkadaşlar hiçbir şey görünmüyordu. Gamayı bir 50'den 90'a çektim. Ne oldu lan öyle? Şimdi buradaki jeneratörü çalıştıracağız. Ana, şimdi hatırladım. Bir şeye basacaktık, bunu böyle dolayacaktık arkadaşlar. Öyle bir şeydi galiba. Tam hatırlayamadım ama. Bunu mu açmamız lazım? Ben gerçekten izleyip gelseydim ama izleyip gelseydim jumpscare'lerin nerede olduğunu bilip korkardım. Şurayı mı açacağız? Evet, burayı açtık. Bunu şuna şey yapacağız, saracağız. Sonra şöyle geriden geleceğiz. Aha. Yaptık mı arkadaşlar? Geldi herhalde elektrik. Gelmemiş de olabilir, bilmiyorum. Geldi mi lan? Şöyle sollasak. Aa, yok, o tarafa gitmiyor.
Peki. Bunun bir şeyi var mı? Ha tamam, yanıyor. O zaman açılabilir mi artık bu? Ya biz ne kadar cahiliz ya. Her neyse. Bence açılmıştır artık. Evet evet, açılmış arkadaşlar. Sanki buradan bir şey oluyordu ama galiba buradan olmuyor. Ananı sikeyim, o el neydi? O el neydi? Lan ben neredeyim? Aman kodum, ne yaptın? O İşedin mi lan buraya, ne yaptın? Amca. Aç lan kapıyı, aç lan. Burası neresi arkadaşlar? Burada ne yapacağız biz? Burada sarı bir tane şey var. Sarı kaset bulmamız lazım. Aa. Bunu aldık şimdi. Bunu buraya mı yerleştireceğiz? Şimdi anladım. Bak yeşil burada mesela. Bu çalışmıyor. Bunu bunlar koyarak çalıştıracağız. Ha. Tamam. Hallederik baba. Şimdi baba. Şunu gördük. Yapıştır. Şunu da gördüm. Yapıştır. Mavi olan nerede? Mavi aldıydık zaten. Bize sarı olan mı lazım? Sarı olan nerede baba? Buralarda bir yerde olması lazım. Allah Allah. Nerede oğlum bu sarı olan? O ne lan? Galiba sarı olanı bulduk. Evet, benim gözüm hiçbir şeyden kaçmadı arkadaşlar. Da geri yukarı nasıl gideceğiz? Şuradan aşağı atlayacağız galiba. Atlayamıyoruz. Ne yapacağız oğlum biz burada? Biz burada kaldık. Şu kapı açılıyor mu? Tamam. Geç abim. Ya kendimizi çekemiyor muyuz? Baba koy. Hepsini koy. Tamamdır. Çalıştır baba. Aa, kırmızı eli alacağız. Uhu. Aşağı atacaktı galiba kırmızı eli. Aynen. Alalım. Oo, artık iki elimiz var.
Of, kapımızı açtık. Bundan sonrası iyi gidecek, gitmeyecektir herhalde. Hadi bismillah. Uf, çok güzel kaydık. Burada yine elektrik şey yapacağız galiba. Burası açılmıyor. Kırmızı elle mi yapacağız? Yo. Ne yapacağız oğlum biz burada? Burası açılmıyor değil mi? Yok, açılmıyor. Şurada bir yol daha var. Ha, buradan elektriği alacağız, oraya vereceğiz. Ha, buna da dolamamız lazım. Yetişemeyeceğiz ki ama. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Allah'ım ya. Şimdi o zaman buraya çıkmamız lazım. Buradan alacağız elektriği. Şöyle. Şuradan şunu dolayacağız. Ve bam. Ya işte abiniz çok zeki arkadaşlar. Lan WASD işlemiyor. Yön tuşları işlemiyor arkadaşlar. Çok korkuyorum. Kesin başımıza bir şey gelecek. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor amına koyayım? O oyuncak cesedi. Oyuncak ceset parçaları geliyor. Ben oyuncaktan korkmam aga. Oo. Burada bir şey yapıyorduk ya. Oğlum o bizim başlangıçta bir şey jumpscare falan bir şey oluyordu ya. Neyse. Galiba daha oralarda değiliz. Şimdi ben burada bir şey yapıyorduk ama hatırlamıyorum. İlla bir kaset vardır burada. Diyor ki Or far dur elot lang hey sitegi for LA playtime ya işte playtime'a hoş geldin erkek adam falan diyor. Amazing diyor. Çok inanılmaz bir yer burası falan diyor. Yani tak anlamadım ama bu müzik ne böyle ya? Bu müzik ne oğlum? Biraz kıs şu müziği ya. Allah Allah. Ha, kaset burada. Şimdi arkadaşlar burada yine bir elektriklik yapacağız. Şunu kendine çek. Şunu şöyle anana avradını. Şunu şöyle dolasak. Şunu da şöyle dolasak. Şimdi ama bunu biz nasıl çek yapacağız? Ha, bir dakika, bir saniye.
Abi ben hiçbir şey anlamadım. Bir dakika, şunu alacağız. Değil mi? Şuradan etrafından dolanacağız. Şunu şöyle çekeceğiz arkadaşlar. Sonra yine aynı şekil. Şunu şuradan dolamamız lazım. Tamamdır. Sonra burada bir tuş var. Tuşa bastı. Tamamdır. Evet, bu oyuncak şeylerine elektrik geldi artık. Şimdi aşağı mı inerim? Ölüyor muydu aşağı atlayınca arkadaşlar? Atlayalım. Bir şey olmadı. Kolu çek. Yok. Ne yapacağız oğlum biz burada ya? Ana buraya bir tane oyuncak koyduk. Şimdi hatırladım da. Oyuncağı nereden bulacağız? Ha. Tamam tamam. Güç geldi şuradan. Güç yaptık. Ha kollar şimdi çekeceğiz. Tamamdır. Oho, oyuncaklara bak lan. Şimdi bunlar kafası buradan üretiliyor. Bacaklar oradan üretiliyor. Ayak şey oradan üretiliyor. Şuradan bir girelim. Girebiliyor muyuz? Buradan geçiyor şu an. Oyuncaklar şurada boyandı. Şurada birleştirilecek galiba. Evet, birleştirildi. Şimdi onaylanıyor oyuncak. Vay amına koyayım ya. Vereceğim bir oyuncak amına koyayım. Gel, aldım, tamamdır. Şu makineyi bir durdurabilsek başım ağrıdı ya. Başım ağrıdı vallahi, başım ağrıdı. Her neyse, oyuncağı buraya koyuyorduk. Oyuncağı buraya koyduk arkadaşlar. Şimdi tekrar baştan Huggy Wuggy gördük. Allah! Aa! Tamam, şimdi hatırladım. Buradan kaçıyorduk. Kaç! Aa, geliyor! Allah'ım! Ananı avradını sikeyim. Tamam, artık korkmam abi. Şuradan mı gideceğiz? Nereden gideceğimi inan bilmiyorum.
Kaç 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 kaç. Atla amına koyayım. Lan. Ah ah ah. Kaç kaç dümdüz dümdüz kaç amına koyayım, kaç amına koyayım. Ah. Orospu çocuğu. Çok korktum orospu çocuğu. Gel buraya gel. Gel amına koyduğumun oğlu kaç. Kaç Recai, kaç Recai, kaç Recai. Kaç Recai, kaç Recai, kaç Recai, kaç. Recai kaç, Recai kaç. Orospunun oğlu seni. Kaç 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 kaç. Ah. Ne yapacaktım oğlum ben orada?
Senin kafanı sikeyim.
Arkadaşlar ben o taraftan bir yanlış bir girdim herhalde. Şimdi buradan sola da gideceğiz. Buradan sağa gideceğiz. Bu demirli yerler var ya arkadaşlar. Aha adam! Şimdi hatırladım, şimdi hatırladım. Kaç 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 kaç. Arkamda, hemen arkamda arkadaşlar, hemen arkamda arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Anana avradını sikeyim. Tamam, baya bir kaçtık. Buradan devam, buradan devam, buradan devam, buradan devam, buradan devam. Buradan bir yere dönmemiz lazım. Orası çukur. Devam devam devam. Arkamda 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 arkadaşlar, arkamda. Ananı sikeyim, ananı avradını sikeyim. Oh, eğildik buradan. Buradan şöyle. Kaç kaç. Aa! Kaç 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 kaç. Ananı avradını sikeyim, kaç. Arkamda arkamda arkamda. Arkamda arkamda, hemen arkamda arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu bitiremeyebiliriz. Tamam tamam. Burada bir şey yapıyorduk. Kutuyu mu yapıyorduk? Orospu çocuğu seni.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok hırsın var, tükenip gitmeyen.
Amına kodum oğlu seni. Piç. Sikerler adam böyle ha. Amına kodum oğlu seni. Oh. Uf. Baba. Heyecanlandım. Bunu hak ettik. İyi ki de izlememişim videosunu. Vay korkunç oldu ya. Uy, amına kodumun oğlu seni. Kaset var, alalım.
Ah, oyuncakları idam etmiş orospu çocukları. Şu bizim kullandığımız oyuncak değil mi? Ne ara buraya getirdiniz? Of, yoruldum. Çok heyecanlandım lan. Bunun bir de ikinci serisi var. İkinci serisi bayağı uzun arkadaşlar yani. Onu da bitirmemiz istiyorsanız bu videoya like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Şu kapı açılmıyor değil mi? Ya burada ileride işte bebek vardı değil mi? Orada bitiyor işte arkadaşlar. Bu bölümün başında gördüğümüz bebek. Hepsi bunun altından mı çıktı acaba? Ne oldu oğlum ha?
You opened my case.
Na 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 siktim seni. Na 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 na. Buradan emeği geçenlere helal olsun, helal. <laughs> Sikip at amına koyayım. <laughs> Her neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yaptık? Poppy Playtime oynadık arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yaptık? Poppy Playtime oynadık arkadaşlar. Huggy Wuggy'nin anasını avradını yolunu yokluğunu gelmişini geçmişini soyunu sopunu siktik arkadaşlar. Bu tarz serilerin işte korku videolarının olur, Poppy Playtime olur, ne bileyim oyuncak korku oyunları falan olur. Saçma sapan korku oyunları olur. Devam gelmesini istiyorsanız bu videoya like etmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu seriye like atın alabildiğince arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada bu videoyu Fenerbahçe Galatasaray maçından sonra çekiyorum. 1-1. Son dakika golümüzü de attık baba. Bu arada Galatasaraylılara da selam olsun. Ben Fenerbahçeliyim. Her neyse, konumuzla ne alakası var amına koyayım. Sağlıkça kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.